İhanete uğradığı konuşulan Mahsun Kırmızıgül'ün eşi soyadını sildi. Avukat Ece Binay ile evli olan yönetmen ve şarkıcı Mahsun Kırmızıgül'ün eşini aldattığı iddiası magazin gündemine bomba gibi düştü. Görüntülerin çıkmasına rağmen konuyla ilgili açıklama yapmayan çiftten gelen hamle dikkat çekti. Magazin gündemine düşen videoda Mahsun Kırmızıgül'ün bir kadının dizine yatarak saçlarını okşattığı görülüyor. Kırmızıgül ile genç kadının ayna karşısında çekilen bir pozu da basına sızdı. 2016 yılında nikah masasına oturan çift ihanet iddiaları ile ilgili sessiz kalmayı tercih etti. Yaşanan gelişmelerin ardından Ece Binay'dan ilk hamle geldi. Sosyal medya hesabını gizli olarak kullanan ve sadece tanıdığı isimlerin takibini kabul eden avukat Ece Binay, Instagram hesabındaki Kırmızıgül soyadını sildi. Binay'ın bu hamlesi ise akıllara ayrılık iddiasını getirdi.